Arkadaşlar hepinize güzel bir pazar günü diliyorum. Bugün 21.49 itibariyle bu videoyu paylaşacağım. Şimdi bir önceki videoyu gün içerisinde sizlere attım. İzleyenler mutlaka anlamıştır ne demek istediklerimi ve izleyenlerin arkadaşlar o videoda adeta böyle sanki önümüzdeki yani bugünleri sanki birebir çizmişiz gibi, yorumlamışız gibi göreceksiniz zaten orada özellikle işte MDX ve Bake gibi örneklerde düşündüğümüzde neler demek istediğimi anlamıştırsınız. Ve günümüze baktığımızda şimdi o videodan bu videoya arkadaşlar birebir neredeyse hemen hemen bütün söylediklerimin, yani mesela ben diyorum ya şunları şunları bekliyorum. Bu beklentilerimin bir ya da birkaç ay içerisinde yerine geldiğini, yani bu beklentilerimin de arkadaşlar ne kadar gerçekçi olduğunu çok daha iyi anlayabiliyoruz o videoda. Bu videoda da yani bundan sonrası için, bugünden sonra önümüzdeki günlerde neler bizi bekliyor, nasıl coinleri almalıyız, hangi coinleri almamalıyız, hepsini konuşacağım arkadaşlar. Yani şöyle bir çabam yok açıkçası, bu videoyu izleyenler olur mu izlemez mi? Yani izleyen insanlar çok ileri gideceklerini düşünüyorum. Çünkü yine bu videonun da önümüzdeki günlerde değer kazanacağını düşünüyorum ki şu ana kadar yaptıklarımızın zaten bu kadar hani nokta atış tespitlerle gitmesinin sebebi zaten hepsi bu tecrübeye, kitaplarda yazmayan, yani borsa eğitimlerinde olmayan şeylerden kaynaklı ekstrem şeyler olduğundan dolayı arkadaşlar. Yani o videoda da söylemiştim, videoyu kesmiyorum. Çünkü bu video çok önemli. Hani yani benim için işte bir yerde takılmışım, bir cümleyi yanlış söylemişim. Hiç önemli değil. Sizleri de hani pazar gününüzü, işte hafta sonlarınızda belki böyle bir araya sıkıştırıyorum bunları. Vaktinizi alıyorum ama eminim ki arkadaşlar bu videoyu izleyenlerin yani zaten uzun vadede V4 Crypto'dan vazgeçmeyeceklerini göreceksiniz arkadaşlar. Ki bugüne kadar bunu yapanlar vazgeçemiyor. Yani kendileri öğreniyorlar artık alıp satmayı. Maksadım şu arkadaşlar, boğa sezonu geldiğinde, boğa sezonuna gelene kadar paralarınızı en azından korumak, 3-5 katı düşürmektense %10, %15, %20, %50 yeri geldiğinde kazanmak, boğa sezonu geldiğinde de herkesin deli gibi hazır olması arkadaşlar. Başlayalım videomuza. Şimdi önce Bitcoin'i konuşacağım. Ondan sonra arkadaşlar altcoin'lerde örnekler vereceğim. Hangi altcoin'ler nerede, hangisi alınır, nasıl, nereye gider konuşacağım arkadaşlar. Videoyu size sonuna kadar ama yani dikkatli böyle, yani dikkatiniz dağılmadan izlemeniz lazım. Anlamanız lazım. Kendinizi vermeden hiçbir şey olmaz arkadaşlar. Yani şu video belki 10-15 dakika sürecek. 10-15 dakikada kriptoda öğrenebileceğin ne varsa öğreneceksin zaten. Ben hani işte yok EMA böyle olacak, yok RSI şöyle olacak, yok Bitcoin buraya gidecek, acaba olabilir mi konuşmuyorum. Neyse o arkadaşlar. Hani net bir şekilde söylediğim şeylerin bugüne kadar hedefine gideceğini göreceksiniz zaten inşallah. Hani kesin diye bir şey yok. Sonuçta hiçbir şeyin kesinliği yok ama bunun gerçekleşme payının da %99 olduğunu bugüne kadar gördük. Arkadaşlar Bitcoin'de böyle bir görüntü var. Bakın hani üçgen grafiği diyorum işte, bakın üçgen grafiği var şu anda.
Bu şekilde. Ama bu üçgen grafiği saatlikte işte 4 saatlikte belli oluyor bu şekilde. Çok büyük bir yapı değil. Yani bu yapı aman aman kırılacak, işte Bitcoin'de yeni zirveler gelecek diye söylemiyorum. Bizim yapacağımız şu şey şu arkadaşlar. Hani grafik burada sıkışıyor. İki tane şeyi takip ediyorum. Bu trendleri ufak ufak mesela çizin. Bak şu noktayla şu değdiği temas noktasını birleştirin arkadaşlar. Hani hatta şöyle birleştirin. Şu iğne uçlarını birleştirin. Bu sizin yükselen kanalınız olsun. Yani ne demek istiyorum? Çok basit tabirle ya çiziyorum. Diyelim ki Bitcoin buraya geldi. Şuradan dönüp tekrardan yukarıya gidebilir arkadaşlar. Bu trend çizgisi üzerinde gittiği müddetçe yükseliş devam eder arkadaşlar. Ne zaman ki bu trend çizgisi aşağı yönlü kırılır, o zaman da geri çekilme başlar. Basit tabiriyle bu arkadaşlar. Ama şimdi şöyle takip ediyoruz. Şimdi benim fiyatlardan çok Bitcoin nereye giderse satalım, nereden alalım, hep o mantığı kuruyorum. Şimdi daha önce hatırlıyor musunuz Bitcoin arkadaşlar? Şöyle bir şey demiştim. Bitcoin şu bölgedeydi. Ne zaman ki dedim 21.49 işte arkadaşlar şurası, yani 21.49 civarı, yani şuralar az ileri, hani bu 4 saatlikte olduğu için görünmüyor ama abi şu bölgede işte 7'siydi, ayın 7'sinde 21.49'da dedim ki hani Bitcoin bu bölgelere geldiğinde çıkmamız gerekiyor. Sebebini de söyledim işte, hani yükselirken düşürüyorlar. Yani bir kademe daha düşecekse buradan düşer demiştim. Şimdi arkadaşlar Bitcoin'de iki türlü senaryo olacağını düşünüyorum. Hani fiyata çok takılmayın. Eğer şu bölge kırılırsa insanlar bu sefer diyecekler ki yine başlayacaklar FOMOlanmaya. Yani al Bitcoin başladı gitmeye. Yani şuralara kadar 18'lere kadar gelme ihtimaline karşı eğer bu bölgeler gelirse arkadaşlar işte o zaman FOMO başlıyor. İnsanlar diyor ki işte Bitcoin 20 olacak, 30 olacak, boğa başladı falan derken hani bizim buradan çıkmamız gerektiğini düşünüyorum. Neden? Nedenini de söyleyeyim arkadaşlar. Altcoin'lere bakarak Bitcoin'i yorumlayın artık. Onu da birazdan geleceğim ama buradan söyleyeyim. Şimdi bazı altcoin'lere bakıyorsunuz değil mi? Bitcoin şu anda yükseliyor ama altcoin'lerde kıpırdı yok. Hiç hareket yok. Ama Bitcoin şu bölgelerdeyken arkadaşlar bir sürü altcoin'de hareket görmüştük yani, değil mi? Bir sürü altcoin %40'lar %50'ler gidiyordu. Yani diyeceksin ki hocam hakikaten yani düşüyor ama altcoin'ler gidiyor. Çünkü burada şu bölgede gidip gelirken bazı altcoin'ler gerekli hareketlerini yaptılar. Gerekli formasyonları oluşturdular. Buradan da gitti arkadaşlar bazıları. Şimdi eğer bizim Bitcoin buraya geldiği halde senin elinde tuttuğun altcoin'ler böyle ciddi bir pump yapmazsa %5 %10 yaptı ama gitmiyor. Yani gitmiyor. Belli bir şey var. İşte o zaman şu anlama geliyor arkadaşlar. Demek ki Bitcoin artık buralardan tekrardan bir tur şu bölgelere kadar atabilir. Yani şu bölgeye tekrardan atabilir. Bu sefer ne oluyor biliyor musunuz? Burada satmadığın zaman ya burada ciddi anlamda terste kalıyorsun. Bir de altcoin'in eriyor, %30, %20 eriyebiliyor ve buradan belki altcoin alacağız şu bölgeden. Alamıyorsun çünkü içeridesin, ne yapacaksın? Kalıyorsun öyle. Bunu iyi bir şekilde anlamamız gerekiyor. Bunu defalarca yaptık daha önce arkadaşlar, değil mi?
Defalarca yaptık. Şunu görüyoruz biz. Bizim mantığımız da şu. Bitcoin arkadaşlar yükseltmeden düşürmüyorlar. Ne demiştim şu bölgede, hatırlıyor musun? Şuraya geldiğinde dedim ki Bitcoin düşmeyecek. Buradan düşürmeyecekler şu destekte. Sebebi de buradan hiç düşürdüklerini görmedim. Genellikle hep yükseltip bakın burada olduğu gibi sonra düşürüyorlar. Yani düşecekse buralardan düşeceğini düşünüyorum ben. Ha, buradan geri gelir mi? Gelir. Buradan gelirse de şuralardan belki döner diye düşünüyorum ama bir kademe yükseltip öyle düşüreceklerini düşünüyorum arkadaşlar. Bitcoin'de durum bu şekilde. Yani altcoin'lere böyle bakalım. Yani uzun vade grafiğini zaten anlatmıştım. Bir kere daha şöyle kısaca anlatayım arkadaşlar. Bakın. Şimdi insanlar diyor ki, kısaca söyleyeyim arkadaşlar. Bitcoin'de 3 yılda bir boğa görülüyor. Ben bu görüşe şöyle, yani yerine göre katılacaksın. Şimdi 3 yılda bir boğa görülmüş, evet. Şu kanalda gitmiş, sonra boğa gelmiş. Bu kanalda gitmiş, boğa gelmiş arkadaşlar, değil mi? Ama arkadaşlar 10 yıldır yükselen bir Bitcoin var. Yani bırakalım da 2-3 yılda düşsün değil mi yani kademeli bir şekilde. İhtimaller arasında mı? İhtimaller arasında arkadaşlar. Neden olmasın? Hala şu grafiğe baktığım zaman ben arkadaşlar, şu grafiğe baktığım zaman hala bir 13.000 dolarların gelme ihtimalini düşünüyorum. Yani şöyle bakıyorum. Bakın en basit tabirle, yani şu grafikleri istedikleri gibi değiştiriyorlar bu arada. İlla bu olacak diye bir şey yok arkadaşlar. Şurayı sildiğim zaman bakın söylediğim gibi eğer Bitcoin 18'e gelirse bir ihtimalle arkadaşlar şuraya doğru tekrardan şu bölgeler bakın 13.000 küsürler yapıyor. Geri çekilme ihtimali var ve buradan şuraya geldiğinde ilerleyen süreçte şunu uzatalım. Buraya geldiğinde arkadaşlar ola ki bu ihtimaller olursa şurayı kırarsa arkadaşlar millet yine boğa başladı diyecek. Yani şurada bir yapı var ya, yine boğa başladı diyecekler. Ama benim öngörülerimden bir tanesi tabii o zaman daha net tahmin edilir ama bugünlerde yorum yapmanın anlamı yok. Yani oraya geldiğinde arkadaşlar şu bölgelere kadar bile tekrardan geri gelme ihtimali var. Yani şuralar bizim için önemli. Yani buralarda arkadaşlar ilerleyen süreçlerde ben bir video paylaşmıştım zaten. Açın izleyin. Bir ara dönem olacağını düşünüyorum. Yani böyle coinlerini şurada anlatmıştım hatta. Bak burada da herkes üçgen çizmişti. Şu bölgede üçgen çizmişti. Çakılmıştı. Sonra gelip bu bölgede üçgen çizdiler. Yine çakıldı arkadaşlar. Yani bunlar üçgensi yapılarla sadece gitmiyor. Ya bir şu şekilde bir çanak oluşturuyor arkadaşlar. Bu çanağı tamamlıyor uzun vadede. Yani bunun detayına girmeyeceğim. Şimdi benim için önemli olan altcoin'ler. Bu çanak oluştuktan sonra bu ara dönemde arkadaşlar 1-2 yıl sürebilir şu ara dönem. Yani herkesin beklendiğinin aksine sürebilir. Neden 10 yıl sürece yükselmiş bir emtia 3-5 yıl düşmesin ya da 2 yıl 3 yıl, şu anda 1,5 yıldır düşüyor arkadaşlar. Yani bir yılda yatay gider, ondan sonra yükselmesin olabilme ihtimali var. Biz şimdi Bitcoin'i bir kenara bırakalım arkadaşlar. Bakın BTS benim en sevdiğim coinlerden bir tanesiydi ama alamadan gitti. Olsun, doğru işler yaptığımızı bilelim de birileri faydalanıyordur. Neden arkadaşlar? Grafiğine baktığım zaman ben 2019'dan bu yana arkadaşlar coin'in şöyle bakalım bir dakika. Günlüğü açalım. Şöyle.
Arkadaşlar BTS'ye baktığım zaman şunu görüyorum ben. Bakın grafiğin ucuzluğunu görebiliyor musunuz? Bak buraya geldiğinde hep tepki almış. Geldiğinde ciddi tepki almış. Bunlar ciddi süre geçiren şeyler arkadaşlar. Bunlar bir günde iki günde olmuyor. Hani bazıları diyor ya coin'i aldım düştü ne yapacağım işte V4 sen ne yaptın bizi zarar ettirdin. Ya bu bir günde iki günde bak sen bu coin'de mesela şuradan şuraya 2x yapmış, bir daha geri gelmiş, gitmiş gelmiş. Birkaç ay sonra buralara gelmiş, artık kaç x yapmış arkadaşlar hesaplayın yani şuralardan. Açın grafiği hesaplayın. Şimdi bu grafik neden benim hoşuma gitmişti? Çünkü tüm zamanlarının dibine gelmişti şurada. Ve yapı oluşturmuştu. Buralardan alamadık arkadaşlar. %100 yaptı buradan. Yani siz peki bu grafiği artık alır mısınız? Ben olsam almam. Çünkü bunu ararım. Tekrardan şu bölgede olanları ararım. Tamam mı? Kısa kısa gideceğim. Yani buradan olanları almam. Bu grafik ilerleyen süreçlerde tekrardan alım noktasına gelirse değerlendirebilirim. Belki buradan daha da fazla gider. Beni ilgilendirmiyor. Ben şimdi şeye geleceğim arkadaşlar. MDX geleceğim. MDX'te bir önceki videoda şunu paylaşmıştım. Coin buralardaydı bak. Coin şuralardaydı MDX. İzleyin arkadaşlar grafiğini. Bir önceki videoyu attım ya gün içerisinde. Dedim hatta şuradan belki %30 %40 düşer. Ama buradan gelir geçer dedim. Şunun aynısı oldu. Aynısı oldu. Yani 2 ay falan sürdü. Aynısı oldu arkadaşlar. Demek istediğim bu. Yani sanki 3 ay önce 2 ay önce çizdiğim grafik birebir oldu arkadaşlar. Sabırlı olanlar, yatırım yapma mantığında olanlar kazandı. Ve bu yani şu arkadaşlar efsane bir şey değil mi ya? Bire bire olmuş yani bire bire. Şimdi gelin arkadaşlar bazı grafikler üzerinden altcoin'leri tekrardan değerlendirelim. Şimdi OXT'den ben bahsediyordum. Mesela OXT'yi açalım arkadaşlar. Şöyle bir görüntüsü var. Yani bu grafik ne olabilir? Bak Bitcoin diyelim ki şimdi örnek veriyorum geldi 18'lere. Bu coin buraya kadar geldi gitmedi. Normalde gitmesi gereken şöyle bir hareketken buraya geldi. O zaman ben arkadaşlar çıkarım. Bu coin'in yine söylüyorum belki şöyle bir hareket yapacak. Yine MDX'te olduğu gibi arkadaşlar. Yani bunlar ihtimaller dahilinde çünkü hepsi olmayabilir. Buradan da gidebiliyor. Hiç belli olmuyor. Şöyle bir hareket yapıp buradan gidebilir arkadaşlar. Bakın aynısını açayım. CFX'te var. CFX'i açalım. CFX'te inanılmaz yani uzun zamandır takip ettiğim bir coin ve benim için önemli olan şu arkadaşlar. Şuradaki düşüşlere dikkat edin. Bütün coinlerde şu düşüşler var. Şu bölgede. Kaç K'dan kaç K'ya 38'den olması lazım burası düşüşü. Şu düşüşün de altına gelmesi muazzam bir şey. Yani bak şu dibin altına gelmiş, bu dibin de altına gelmiş. Görüyor musunuz coin'i arkadaşlar? Her iki dibin de altına gelmiş. Şimdi yine söylüyorum Bitcoin gelir. Bak gitmiyor uzun zamandır. Gelir şöyle Bitcoin hafiften bunları kaldırır. Buradan bakarsın Bitcoin gitmiyor. Düştüğü zaman buralara gelir arkadaşlar. Bazen de şunu yapıyorlar ya. Şimdi bu coin'in gideceği varsa ya da herhangi bir coin'den bahsediyorum. Bu coin üzerinde değil. Arkadaşlar iyice düşürüyorlar.
4-5x gidecekse arkadaşlar iyice düşürüyorlar, tamam mı? Bunun sahipleri. Millet diyor artık kan ağlasın buralardan ama biz kan ağlar mıyız? Ağlamayız. Biz artık çözdük. Buralara kadar getiriyor. Buradan bir kaldırıyor. 3x 4x gidiyor arkadaşlar. Hepsinde bu oldu. Rift'te, MDX'te, Mob'da bu oldu. Yani Mob'u arkadaşlar, Mob yani mutlaka elimizde olması gereken bir coin'di ama az ama çok değerlendirdik ama değerlendiremedik. Olsun, mantığını öğrendik. Şimdi gelelim arkadaşlar. Mesela ben Joe'yi artık almam. Neden almam arkadaşlar? Joe giderse gitsin. Sorun değil. Şöyle genel fiyatına bakalım. Şöyle şuna da basalım arkadaşlar. Genel fiyat böyle. Şu bölgelerde borsa çıkış fiyatının bile altına düşmüş arkadaşlar. Ama ben bu bölgelerdeyken Joe'ye ne dedim? Üçgensi bir yapı var dedim. Şurada bak. Şu bölgede şöyle üçgensi bir yapı var. Bu yapı değerlendirilebilir dediğimde zaten şu bölgeden alanlar arkadaşlar bunda %30 civarı kar gördü. Bundan sonra gidebilir mi? Gitsin arkadaşlar, problem değil. Bak QI'de de aynısı var. QI'de dedim ki şurada üçgen yapısı var dedim. 4 saatliği alalım arkadaşlar. Bak. Çok da temiz bir üçgendi hatta şurası. Bakın görün. Arkadaşlar muazzam bir üçgensi yapı. Yani yakınlaştırayım şöyle size. Muazzam bir üçgensi yapı. Burada paylaştım. Şuraya kadar geldi, geri gitti, geldi, geri gitti. Kademe kademe arkadaşlar iki katına gitti. Ama artık ne yapacağız? Bu coin'i almayacağız ya. Neden mi? Bak MDX'te ne dedim biliyor musunuz? Şuraya geldiğinde dedim ki arkadaşlar artık almayın ya. Artık almayın. Bu coin'leri göreceksiniz. Daha belki kripto piyasası düştükçe şunun da altına gelmeye başlayacak yarın bir gün. Yani buraların da altına gelmeye başlayacak. Coin mi yok? Bir sürü coin var yani, alabilirsiniz. Bunu söyledim. Mesela Bico arkadaşlar. Bico'yu uzun zamandır takip ediyoruz. O da şu bölgelerde borsa çıkış fiyatının altına geldi. Şu an itibariyle baktığın zaman tam bir üçgensi yapı olmasa da arkadaşlar hani dipte olan bir coin, tepki gelmesi beklenebilecek bir coin. Yani tercih edilecekse bu diplerden mesela yarısıyla alırsın. 18'ler bak 18'lerden ben diyorum yani yine çıkmak gerektiğini düşünüyorum. Yanılabilirim. Önemli değil arkadaşlar. Bitcoin 18'den 20'ye gitsin. Biz düşüşte alacağız. Bizim mantığımız bu. Zarar etmek istemiyorsan düşerken alacaksın. Zaten coinler yükselirken değil düşerken gidiyorlar farkındaysanız. Tamam mı? Bunu tekrar tekrar söylemekten ben de sıkılıyorum. Artık izledikçe göreceksiniz ki dediklerimin ne kadar doğru olduğunu anlayacaksınız arkadaşlar. Ama fiyatı ucuz olanları tercih etmek lazım arkadaşlar. Pahalı olanları değil. Bak. Görüyor musunuz arkadaşlar? Yani fiyat şu dibin de altına gelmiş. Buradaki dibinin de altına gelmiş yani artık. Bundan bahsettim. Şimdi coinlerdeki mantığı anlatmaya çalışıyorum. Pulse. Arkadaşlar Pulse'u görüyor musunuz? Yani şunu şurada bir iğne atmış. Bakın şu geçmişine gidelim.
%150 yapmış bir yükselişte. Şurada bir %50'si var. Ve bütün bunların tamamının arkadaşlar şu anda Pulse dibine gelmiş. Bakın. Pulse dibine gelmiş. Her şeyde tepki geliyor. Yani bu şu anda piyasa hacimli olmadığı için ya gelir arkadaşlar buradan, tamam mı? Şuradan şöyle gider. Ondan sonra Bitcoin bir daha geri çekilir, geri tekrardan gelir. Yani değerlendireceksek buna benzer yapıları bulup şuralarından yakalamak lazım. Şuralardan yani zaten değil mi? Bak gitmiş, düşmüş. Şuraya gelen her coin tepki verdi. Şu bölgeye gelen her coin tepki verdi. Bu buradan tepki verdi, buradan bir kere tepki verdi. Yine verdi, belki yine verecek arkadaşlar. Olayımız bu. Tamam mı? Mesela bugün işte YGG'ye bakıyorum. Bak şimdi YGG'ye bakın arkadaşlar. Hatırlıyor musunuz? Çok ucuzlamış demiştim. Şuradan aldı. %50 kar bıraktı geçtiğimiz ay bize. Şimdi tekrardan buralarda. Yani ne olabilir? Her şey olabilir arkadaşlar. Buradan gelir buraya. Yani şu denenecekse buralardan denenebilir. Buradan denersin. Ya Bitcoin düşmeye mi başladı? %2, %3 zararına satar çıkarsın. Ama buradan denersin, bir beklersin şöyle bir hareket gelecek mi diye. Olay bu arkadaşlar. Şimdi gelelim. Jasmine, SLP, onları da yorumlayalım. Mesela Wing'i de yorumlayalım. Wing uzun zaman takip ettim şu bölgeden arkadaşlar. Buradan 30x yaptı. Bak şuradan 30x yaptı. Şimdi ben Wing'i tekrar niye takip ediyorum? Wing, Bond, ondan sonra Mid. Çok ucuzladılar arkadaşlar. Aynı yapıları böyle yaptılar. Şimdi bunların bu kadar düzeltmesi olduktan sonra arkadaşlar dediğim gibi bak yine şuradan almış olsan %67 kar yapıyor. Biz şuradan geçenlerden alıp şuradan aldık arkadaşlar. Ben şuradan bahsettim. %35, %40 civarı kar verdi. Tamam mı arkadaşlar? Bunları yani değerlendirmemiz lazım artık. Ya bunları değerlendiremiyorsak bizde bir hata var. Genellikle yaptığınız hatalar şunlar. Bakiyenizin tamamıyla alıyorsun. Bu gitmiyorsa zarara giriyorsun. Stres olup satıyorsun. Ama %60 nakit, %20-22 coin'i alırsan kafan çok rahat. Şimdi gelelim SLP'ye arkadaşlar. Bak şimdi bir şey göstereceğim. Neden SLP? İşte SLP arkadaşlar bakın aynı MDX'teki gibi bir oyun tokeni. Evet, oyun aldıkça token düşüyor deniliyor. Oyun oynadıkça token dağıtıldığı için tokenin de fiyatı sürekli düşüyor arkadaşlar. Başka sebepler de var. Borsa çıkış fiyatına gelmesi için %650 yapması lazım. 6,5 katına çıkması lazım arkadaşlar. Dibin dibine gelmiş mi? Gelmiş yani. Aynı dibin dibine gelmiş arkadaşlar. Buralardan tepki verdiğinde 4x gitmiş yani. Bak 4x gitmiş. Sonra buradan inanılmaz bir düşmüş. Çıkmış. Düşmüş. Biz en son burada aldık, bir %30 kar ettik. Buraya kadar gelmiş arkadaşlar. Yani buralardan denenmez mi? Denenir arkadaşlar. Neden denenmesin? Yani bu coin bak şuradan en dibinden buraya %10 arkadaşlar. Yani %10 zararı göze al yani, tamam mı? %10 zararı göze alamıyorsan hiçbir şey yapma. Bütün bakiyenle girme. Ama bu coin öyle ya da böyle arkadaşlar bir yerlerden tepki verecek. Bakın fiyata bakar mısınız? Yani öyle bir yer, böyle bir yerlerden tepki verip şuralara gelmesi bile kaç x yapıyor arkadaşlar? Bak şuralara ya, şu bölgeye ortalama. Yani şu Bak şu bölgeler. Yüzde borsa çıkış fiyatına gelmesi 6,5 katı arkadaşlar. Peki böyle bir şey kaçırmak ister miyiz? Ben istemem açıkçası. Ha şunu söylüyorum yani. Ya aman aman SLP alın kesin gidecek demiyorum. Bak mantığınızı kullanın arkadaşlar. Mantık kullanın. Az bakiyenizin %20'sini bölün alın. %40'ını bölün alın. Bak deneyin. Ben bu coin'i ne dedim size, takip ediyorum. Bu coin şuraya da gelirse yine takip eder, yine alırım arkadaşlar. Tamam mı? Ama buralara geldikçe denerim. Şuralardan denerim. Olay bu arkadaşlar. Daha ne diyeyim yani, bunu anlamıyorsanız. Jasmy'yi anlatacağım şimdi size. Jasmy'yi anlatacağım arkadaşlar. Bakın arkadaşlar fiyata bakar mısınız? Yani böyle bir düşüş var mı ya? Yani borsa çıkış fiyatına değil, en son düştüğü dibe gelmesi için bile şuralara yani 2x falan yapması lazım. Yani şu borsa çıkış fiyatını tam ben de bilmiyorum. Şuralar muhtemelen ki yani böyle bir fiyat düşüşü yok arkadaşlar. Ya böyle inanılmaz bir düşüş yok. Bunda şöyle bir görüntü var, tamam mı? Bak şimdi size kafanızı karıştıranlara söylüyorum. Bakalım söylediklerimiz olacak mı olmayacak mı, iyice izleyeceğiz arkadaşlar. Ya genellikle şu iğne uçlarını saymayın çünkü onlar bazen yanıltabiliyor, tamam mı? Bak arkadaşlar biz aldık değil mi? Günlükte açayım. Ne yaptı? Aldık. Şu dirençlere kadar geldi arkadaşlar. Bak şuradaki yani şu iğne, şunları saymayın. Bazen şu direnç noktasını tespit edemeyebiliyorsun tam olarak. Şimdi arkadaşlar şuraya kadar geldi. Bak şuraya kadar geldi. Temas etti. Geri çekildi değil mi dirençten? Bu direnç illa kırılacak arkadaşlar. Öyle ya da böyle kırılacak. Yani bu kadar ucuzlamış bir coin'i neden denemeyeyim? Şuralardan 37'lerden denedim arkadaşlar. %27'lere kadar kar gördüm. Şimdi %15 karlardayım. Neden denemeyeyim? Bu coin arkadaşlar bak buradan gider diye kesin bir şey söylemiyorum ama ya buradan gelir dener. Gelir buraya düşer. Bak şuraya gelir. Ama buralardan bir yerden kalkar gider arkadaşlar. O zaman şu bölgelere kadar gelirse şayet bak şu bölgelere kadar gelirse hesaplayın arkadaşlar ne kadar kar yaptığını. Bak %250. Yani şuralara kadar neden gelmesin şuralara kadar arkadaşlar. %250, %200'ün üzerinde kar bırakabilecek bir pozisyona geleceğini düşünüyorum. Ama bugün ama yarın arkadaşlar kesin olarak ben de bilemem ne zaman geleceğini. Ama bugün ama yarın bir şekilde bu direnci aştığı zaman ben şunu söylüyorum size. Ya buradan alın kesin gidecek demiyorum arkadaşlar. 37'den denettirdim mi size? Denettirdim. 37'den denedik. Zarar var mı? Zarar yok arkadaşlar. Aç gözlü olanlar gelir buradan da alır. Ben buradan bahsettiğimde almıyor, gelip buradan alıyor. Beni ilgilendirmez. Ama diyorum arkadaşlar bir ay içinde, 2 ay içinde, 3 ay içinde fark etmez. Ben bu coin'in buralardan ya da buralardan ya da buralardan arkadaşlar Bitcoin'in durumuna bağlı olarak şu kanalı delip şöyle bir hareket yapabileceğini düşünüyorum. Bakalım göreceğiz arkadaşlar.
Kim doğru çıkacak, kim yanlış çıkacak, kesin olacak mı, olmayacak mı? Şu bahsettiğim bütün altcoin'lerde işte MDX gibi, OXT gibi, BICO gibi, bu hareketleri QI gibi, yani QI'nin yaptığı bu hareketler gibi, işte CFX'te ve diğer coin'leri de arkadaşlar, bak ben şimdi Wing'i anlattım, CFX'i anlattım. Ben bugüne kadar size anlattığım diğer coin'leri de takip edin. O coin'lerde de aynı potansiyeller var. Sizler de açın bakın. Sizler de açın bakın arkadaşlar. Mesela BTS gibi coin'leri bulun. BTS'nin piyasa değerine bakın, çok ucuz arkadaşlar. Bu yüzden gidiyor. Ve grafik çok dipte. Bu yüzden gidiyor arkadaşlar, tamam mı? Şimdi ben size Bitcoin ile ilgili genel görüntüyü anlattım. Neler olabileceğini anlattım. Nerelerden satmamız gerektiğini, nerelerden almamız gerektiğini anlattım. Altcoin'leri nasıl düşerken almamız gerektiğini anlattım. Portföy yönetimini anlattım. Vallahi arkadaşlar gerçekten şu videoları iyi izleyenler, iyi dinleyenlerin zaten benim bahsettiğim coinlerin ne kadar bak bugün ILV mesela hani YGG'ye çok benziyordu. ILV %50 yaptı, geri eski yerine geldi arkadaşlar. %50 yaptı. Hani bu şekilde arkadaşlar, bakalım bu videonun da inşallah ben güzel sonuçlar verebileceğini düşünüyorum. İnşallah bu videoda yine bizim şey videolarımızdan olsun. Hani gelecekten mesaj demeyeyim de yani nasıl söyleyeyimse daha olmadan olabileceklerin içinde barındıran bir video olsun arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Yani bildirimleri açın. Twitter, Telegram, YouTube'a üye olun arkadaşlar bir kere. YouTube'a da üye olun. Bildirimlerinizi açın. Mutlaka bir paylaşım yaptığında beğeni, retweet yapın arkadaşlar. Sizden bir şey beklemiyorum. Paralı gruplara ihtiyacınız kalmadı. Bilmem işte ne bileyim hiçbir şeye ihtiyacınız kalmadı. Şurada benim anlattıklarımla zaten dünya genelinde arkadaşlar bu kadar kar yapan, kazanç sağlayan çok fazla sayfa yok. Elinizde bu imkanlar varken değerlendirin arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere diyorum.